Metin Ali. Metin Ali. Anneciğim nasıl oldu? Metin. İşte. Ali ne oldu? Maçta mı yaralandın?
Anne.
Anneciğim maçta mı yaralandın?
Ayağım gitti ya.
Bakayım bir ayağına ayağına bakayım bir göster göster. Ali bir saniye bir saniye. Oğlum çok kötü oldu ya. Nasıl becerdin ya? Kime çarptın?
Top, topu engelleyecekken adam topu vurdu, öyle oldu.
Oğlum sen niye gidip büyüklerle maç yapıyorsun?
Ya anne büyük değil ya. Oranın altyapısında oynayan çocuğu.
Altyapısı ama sen çok kötü olmuşsun. Bir kalk bir bakayım bir düzgün otur önce anneciğim bir bakayım.
Ah.
Yoruldun mu?
Ya uykum var.
Bir bakayım bir bakayım bir ayağını getir. Ali ya yaralı oldun.
Aa.
Yaralandın. Bence seni buradan hastaneye götürelim Metin Ali.
Aa.
Bence senin maç kariyerin bitsin artık bu kadar yeter.
Ya zaten yarım saat boyunca oynadım. Ay, sağ ayağım burkuktu, bir de sağ ayağıma vurdular.
Oğlum var ya tozdan topraktan görünmüyorsun ha.
Bak krampona bak.
Ne oldu? Toz ne oldu?
Bak hep toz.
Anneciğim ya. Bu ne hal?
Ya. Anne.
<laughs> Evet Metin Ali çok mu kötüsün?
Anne. Bana niye vuruyorsun ya?
Bana, bana niye mi vuruyor? Oğlum hani bacağını ağrıyordu.
O için bana vurmadın mı zaten?
Ha. Seni hastaneye yetiştireceğiz. Merak etme korkma oğlum tamam mı?
Anne.
Bacağını en fazla bacağını koparırlar.
Evet ya. İki tane bacağım var zaten.
Anne.
Hii, çok kötü ya Metin. Seni direkt Şahin çok acele et ya.
Ayağım çok fena.
Bir acile yetiştirmemiz lazım. Bir pansumana. Pansuman falan yaptıralım en azından. Metin dikiş falan atabilirler söyleyeyim sana.
Anne yatılmadı.
Ne yapsınlar? <laughs> Tamam.
Acıyor. Hastaneye götürmeyin olur biter.
Eve mi gidelim?
Hayır.
Nereye gidelim?
Parka.
Parka mı?
Top oynayacağım.
Bir, bir daha mı top oynayacaksın? Oğlum sen
Benim ayağım kopana kadar top oynuyor.
sen akıllanmıyorsun kuşum.
Hayır, benim ayağım kopana kadar top oynuyor.
Zaten kopuyor az kaldı.
Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kart satıyor musun?
Kart ne kartı?
Futbolcu, Minecraft öyle.
Ha, kartlarımız var var. Satıyoruz.
Hmm, hı hı.
Hangisini istersiniz?
Ya yok, ben istemiyorum. Ben veriyorum.
Veriyor musunuz? Kart mı satıyorsunuz?
Evet. Aha, ben de satıyorum.
Ne yapabilirim peki?
Ee, kartlarımdan siz de alacaksınız.
Ha, biz almak istemiyoruz. Biz sadece satıyoruz kartları.
Alacaksınız. Zorundasınız.
Niye zorundayız?
Herkes bir tane almak zorunda. Bir tanesi de yüz elli T L.
Hayır canım biz almıyoruz. Biz satıyoruz. Bir kusura bakmayın biz satıcıyız.
Bak.
Guardiola var. Altay var. Bu var, bu var, bu var.
Bizde de var. Hepsi bizde de var.
Var, var. Bak bak doksan altılık var.
Bizde de bunların hepsi var.
doksan altılık.
Ben ne yapacağım dost?
Al bak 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 bak.
Bizde de hepsi var.
FIFA kartı var bak.
Hayır.
Bak Minecraft'tan alın. Bak siz hangi takımlıydınız?
Biz ben takım tutmuyorum ya. Siz hangi takımsınız?
Hangi takımlıydınız?
Ben takım tutmuyorum.
Hangi takımlıydınız?
Hayır, takım tutmuyorum ya.
Hangi takımlıydınız? Bir daha sor.
Hayır.
Hangi takımlıydınız?
Ya size ne benim?
Bundan, bundan, bundan sonra siz ablacığım Fenerlisiniz.
Size ne?
Alın Tuğçen Tatıcı. Al bunlar da o, oğlunuza falan verirsiniz. Şimdi ben tutarım. Al.
Ya ben ne yapacağım? Ben zaten satıyorum.
Benden sana tam doksan altı De Bruyne de vereyim. Dur.
Bakar mısınız?
Şimdi şöyle.
Şöyle bir bakar mısınız?
Bir dakika ben size bakacağım.
Kendinize gelir misiniz? Bizde kartlar var, biz almıyoruz.
Şöyle.
Ya almıyoruz kartları.
Şöyle alayım. Bir tane şunu alayım.
Hayır, almıyorum ya.
Hadi ablacığım eyvallah.
Aa.
Şimdi ben paramı isterim. beş yüz T L.
Ya hayır, ben almıyorum.
beş yüz T L ablacığım verir misin?
Ya siz zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Hayır, veremem, almıyorum.
Ablacığım verir misin?
Al kardeşim kartlarını, istemiyorum.
Ablacığım.
İstemiyorum. Polisi çağırıyorum, polis çağırıyorum. Hırsız var, polis çağırıyorum. Ah, İnanmıyorum. Zorla bana kart satıp karşılığını alıp kaçtı. Ben ne yapacağım?
Parası. Ya, karnım çok acıktı. Okuldan da yeni geldim. Bari bir mutfağa bakayım ya. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Makarnamı da getirdim var ya. Of. Dur. Ben makarnayı ketçap ve mayonezsiz yemiyorum ki. Dur ben bir ketçap mayonez getireyim. Fıtı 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 fıtı. Evet şimdi ketçap ve mayonezi getirdik. Şimdi de sanki içi boş ki hiç ses de gelmedi de neyse bakayım. Az kalmış bu, başka yok ki. Dur bir içine bakayım. Şu kadar bir şey değil mi? Ya bitmiş ya. Şuna bakayım bir. Dur şunu ilk önce bir. Bunda bir ses geliyor da azıcık. Bakayım ilk önce bir sıkayım. Azıcık bunu. Anne almıştı sanki anne. Ya bu da bitmiş. Bakayım. E de ben ketçap mayonezsiz yemiyorum ki. Şu kadar da ben bir şey yapamam. Dur. Of ya ben makarnayı ketçap ve mayonezsiz yemiyorum ki. Dur aklımda bir fikir geldi. Fıtı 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 fıtı. Şimdi bunları da getirdim. Bunları dökeceğim. Şimdi hiçbirini bilmiyorum. Şöyle bakayım tam. Şimdi karıştıracağım bunları. Şöyle şu şuraya, şuraya şuraya. Seçeceğim bir tanesi.
Bunu seçtim. İnşallah frambuazlıdır. Ya hayır ya, çikolatalı çıktı. Neyse ben bunu dökeyim yine. Çikolatayı da severim, frambuazlı. Şöyle dökeyim. Bura çok dar oldu. Oturacak yer de yok. Ben şunu şuraya koyayım. Şunlar şuraya gelsin. Tamam oldu. Şimdi o bayağı bir kapkalın şu an. Şöyle ilk önce şey de yapayım. Tamam. Şöyle aç. Şöyle dökeyim. Of böyle çikolatalı makarna. Of. Şimdi bunu yiyeceğim. Tamı da döktüm. Şimdi yiyeyim böyle. Hmm. Mükemmel. Hmm.
Mete sen ne yapıyorsun?
Çikolatalı makarna yiyorum.
Yani bula bula çikolatayı mı buldun?
Hmm. Evet.
Iy.
Niye ki?
Sen onu nasıl yiyorsun?
Ağzımla.
Ay iğrendim ya.
Niye abi?